Bilmiyorum.
Anahtar buldum ki diğer mi?
Bir tane daha yer var. At.
Kıpırdama, kıpırdama.
Niye kıpırdamıyorum?
Kıpırdama.
Alperen kıpırdama. Sonra ben buraya tek silah alabiliyorum.
Aptal Alper. Agroladı işte.
O.
<laughs> Ne gülüyor amına koyayım?
Oğlum o kimdi lan?
Oğlum kafamı çevirince sonra grab basabiliyorum, o ne? İzliyor muydu?
Kardeş. <laughs>
Ananı satayım burası.
O beni izliyor muydu?
Ha.
Evet kapıda. <laughs> Dikimi seni izleyen amına.
Kasalara bakayım.
İtemleri kurtarayım da dedim ya.
<laughs> Dışarı çıkarmadım itemleri ya. Bak şimdi yoldan gelirken ölecek, iyi izle.
<laughs> Amına koyayım.
Heh. Evet. Ananı satayım.
<laughs>
Al.
Gemideki bütün itemler gitti.
Ananı satayım.
Ciddi misin?
Evet.
Oğlum siz niye öldünüz?
<laughs> Ya sikerim belanı.
Alperen ben senin yüzünden öldük biliyorsun değil mi?
<laughs>
Agrolamasaydın onu.
Bir de kıpırdamayalım.
<laughs> Oğlum ben çok kötüyüm. Oğlum bütün itemlerimiz gitti ya.
Onun
380.
İndir şurayı, indir.
satayım.
<laughs> İndir şurayı.
Toplarız toplarız. <laughs>
Abi bok toplarız.
Ya Alperen ama orada karıştırdım kaçtım ben bitiremedin ya.
<laughs> Bir de o oturmuş bizim ölmemizi istiyor.
Amına koyayım sana. Hayır bak sana hareket etme diyoruz. Şimdi ya, sağa sola sıçrıyorsun ediyorsun oğlum, kaçmasana.
Oğlum beni görmüyor sandım. Sizi niye şey yaptı ben anlamadım.
Ya Ahmet aptalsın sen, agrolamasan bu arada bizim yanımızdan geçip gidecek.
Ben şöyle yavaştan bakayım.
Evet.
<laughs> Ne?
<laughs>
Bak şimdi iki şansımız var. Gezegen şu an ay tutulması varmış. Yani gezegene inersek büyük ihtimal canavarlar öldürecek bizi direkt. Ama 388 tek sefer toplamanın tek yolu o gezegen. Ya da risk alacağız. Diğer gezegenlere gideceğiz.
Toplarız.
Ama diğer...
Toplarız toplarız Suat.
Yok toplarız toplarız.
Peki götürebilecek miyiz? Dışarıda çok fazla canavar oldu.
Yapacak bir şey yok.
Götürürüz. Dalga girdi, hiçbir şey envanterde şey değiştiremiyor.
Ya dakika bir gol.
<laughs> Bu şaka.
<laughs> Kanka yaparız ya.
Ananı satayım.
Oğlum nasıl ya?
Abi dedim ben size bu olmaz diye ya.
Beyler ben çok kötüyüm.
Ahmet sen keşke kasayı bırakıp sadece Ahmet Kara'yı götürseydin.
Oğlum ben bilmiyorum ki şeyler eşyaların gideceğini.
Yazdım ben sana Steam'de.
Yazdın mı?
Bak Steam'de son yazdım.
Şu aptal aptal havalı olmaya çalışmasan göreceksin mesajları.
<laughs> Aa bu Steam'i görmüyor değil mi? Bak yazdım, kasa canlı bomba.
Hayır.
Bu arada itemler gidiyor ölürsem yani. Abi tamam yani olmuyor işte. Sıfır days'te kaldık. Kapatalım mı? Bence modlu oynayalım.
Ya yok ya, devam. Mod da uzun süredir şimdi.
Bir kere daha deneyelim daha.
Ama şimdi mod yüklemesi zor değil.
Sonra Steam'den ban yeriz.
Hayır. <laughs> Hemen ama.
Yerim abi ben. Ben çok kötüyüm ya. Bakmayın.
<laughs> Bütün oyunlarda öldün amına koyayım.
<laughs>
Bir kere bir hayatta kal.
<laughs> Kaldım.
Ben Ahmet'in bizi öldürmesi dışında full hayatta kaldım bu arada. Salak bütün oyunu tek başına sikti ya.
Ya abi çok kötüyüm. Oğlum orada bir binlik item vardı burada ya.